Bugün sizlere piyaza alternatif olarak yapabileceğiniz çok lezzetli bir salata tarifim var. Tarif için derin bir kaba 2,5 su bardağı haşlanmış kuru fasulye koyun. Üzerine 1 adet doğranmış kuru soğan, 2 tutam doğranmış maydanoz, 2 adet doğranmış taze soğan, 1 adet doğranmış domates, 1 adet doğranmış salatalık, 3 adet doğranmış kornişon turşusu, 1 tatlı kaşığı sumak, damak tadınıza göre tuz, 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 adet sıkılmış limon suyu ekleyin. Tüm malzemeleri kaşık yardımı ile güzelce karıştırın. İsteğe göre salatanıza pul biber, nar ekşisi ve dilediğiniz yeşillikleri de ekleyebilirsiniz. Yedikçe yedirten lezzetiyle çok seveceğiniz kuru fasulye salatamız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.